Yarın aslında Gülşah Hanım bir başka dram başlıyor mecliste. Yarın biz enerji yasası veya zeytin yasası olarak bilinen yasayı görüşmeye başlayacağız. İklim yasasından daha vahim ihanetleri içeren bir yasa geliyor. Bütün Türkiye'yi yeniden Ankara'ya ve meclise dikkatlerini toplamaya davet ediyorum. Bu ihanet yasasının arkasında nelerin olduğunu hepimiz hep beraber takip edelim ve bu işin nasıl olduğunu görelim. Sivil toplum bize destek versin, millet bize destek versin. Muhalefet olarak gücümüz yetmese de canla başla direnelim. Belki bu yasayı geçirmeyiz. Şimdi Selçuk Bey'in de mutlaka hemen hemen benzer değerlendirmeleri olacaktır. Farklı bir şey varsa onun da yorumunu dinlemek isterim. Gelen yasada çok tehlikeli beş tane madde var. Bunlardan bir tanesi ÇED raporu. Artık deniyor ki projeye başlamak için, ruhsat almak için ÇED raporuna gerek yok. Nedir ÇED raporu? Çevre Etki Değerlendirme Raporu. Şimdi Balıkesir'den örnek, Çanakkale'den örnek verelim. Kaz Dağları'na geldi, kondu oraya Cengiz Holding. Her tarafı talan etti ve ÇED raporunu vatandaşlar itiraz ettiler. Mahkemeyle geri döndü. Apar topar yeniden işlem yaptılar, yola devam ettiler. Şimdi ÇED raporu nedir? Bölgede bulunan yerel halk, köylü, kasabalı acaba ne kadar su tüketiyor? Bu maden veya orada yapılan ruhsatlandırma işlemiyle ilgili ne kadar su tüketilecek? Ne kadar ağaç kesilecek? Çevreyi ne kadar etkiliyor? Kurda kuşa ne kadar zarar veriyor? Orada yaşayan köylünün tarımına, hayvancılığına ne kadar zarar veriyor? Bunun araştırılması lazım. Şimdi yeni yasa diyor ki hiç bunları araştırmaya gerek yok. ÇED raporu falan almaya gerek yok. Yürüyün talan edin ormanları, yürüyün duman edin her tarafı. Ondan sonra ÇED raporu gelir veya gelmez. Bakar mısınız? Çevreye bu kadar düşman bir anlayış olamaz. Sınırı korumazsın, doğayı korumazsın, hayvanı korumazsın, çocuğu korumazsın, kadını korumazsın. Ya ne korursun sen Allah aşkına? Sadece ve sadece rantı mı korursun, koltuğunu mu korursun? Yazık günah değil mi bunlara? ÇED raporu birinci madde. İkincisi, bakın anayasaya göre ormanlar devletindir ve Orman Genel Müdürlüğü'nündür. Alıp bunu sağa sola çarçur edemezsiniz. Çok kıymetlidir. O kanunu çıkan, çıkaranlardan Allah bin kere razı olsun. Şimdi bunu bozuyor Erdoğan. Diyor ki orman arazilerini ben ormandan alırım, MAPEG'e veririm diyor. Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'ne veririm diyor. Bedelsiz tahsis ederim. E peki bu genel müdürlük ne yapacak? O da bir iş yapmasın diyor. Ben beş kişilik bir ekip kurarım oraya. Ben belirlerim, ben tayin ederim. Ondan sonra orman arazileri istediğine verir diyor. Şimdi yananları veriyorlar ya otellere, şuna buna. O zaman diyecek ki ben buna el koydum. Beş kişi de imza attı. Hadi bakalım ormanı ben falanca rantiyeci şirkete, çete üyesine verdim. Son derece tehlikeli, son derece riskli ve hakikaten doğayı talan edebilecek bir anlayış. Öte yandan çok önemli bir şey var.
Stratejik madenlerin bulunduğu bölgeler. Nedir bu stratejik madenler? İşte titanyum var, nadir elementler var. Hani Amerika bastırdı ya Ukrayna'ya, gel ben sana yardımcı olayım, stratejik madenlerine el koyayım diye. İşte o stratejik madenlerle ilgili alanların kamulaştırılmasıyla ilgili tam yetki veriliyor iktidara. Artık hiçbir işleme gerek konmadan, gerek gerek duymadan benim fermanımdır, buraya el koydum. Niye? Bunun altında borat var, bunun altında titanyum var, bunun altında nadir elementler var. El koydum diyecek ve hızlandırılmış bir kamulaştırmayla buna el koyacak. Bu da korkunç bir uygulamadır. Onun yanı sıra zeytinlikler, çok konuştuğumuz ve tartıştığımız, bakın geçtiğimiz sezon ben Balıkesir'de Edremit'te zeytinlikleri dolaşırken bir ağaç gördüm. Tam bin seksen yaşında Gülşah Hanım, bin seksen yaşında korumuşlar, kollamışlar. Belki daha bin yıl daha yaşayacak. Ve onun zeytinyağını aldım. bin seksen yaşındaki zeytin ağacı bize zeytin veriyor ya. Şu Allah'ın verdiği nimete bakar mısınız? Buna göz koymuşlar. Türkiye'de iki yüz milyon zeytin ağacı var. Şu anda yasa değişikliğiyle bunların dört milyonunun üzerinde operasyon yapacaklar. Neymiş efendim? Bu zeytin ağacının yerini değiştireceklermiş. Örneği yok. Taşınmış birkaç zeytin ağacı, gördük ne olduğunu, hepsi kurumuş gitmiş. Sen onun doğal yerinden çıkartacaksın. Kökü efendim on metre yirmi metre yerin dibine gitmiş, onları çıkartacaksın. Başka bir yere taşıyacaksın. E ne var canım, ben taşıyorum diyeceksin. Niye?
Mümkün mü?
Altında kömür var. Kömürü kime verdin? Çetelere verdin. Dolayısıyla zeytinlik katliamına imza atacak bir yasadır ve korkunç bir yasadır. Türkiye'nin ayağa kalkması lazım. Bir başka şey daha, meralar. Bakın, meraların vasfını değiştirmek için yetki veriyor. Ben diyor meraları artık değiştirdim. Burada enerji projelerine izin veriyorum. Ne yaparsanız yapın. E hayvancılık? Hayvancılık zaten ölmüş. Ne yapıyoruz? Efendim şeyden, Brezilya'dan, Uruguay'dan hayvan ithal ediyoruz. Dünyanın en pahalı kıymasını yiyoruz. İnsanlar proteinsizlikten, yaşlılar yoğun bakımlarda hayatını kaybediyor. Hiç önemli değil. Niye? Çünkü ben buraları çetelere vereceğim, yandaşlara vereceğim ve bu sayede onları zengin edip ceplerini şişireceğim. Ama doğa mahvolmuş, ormanlar mahvolmuş, zeytinlikler mahvolmuş, ovalar, meralar mahvolmuş, hayvancılık bitmiş, köylü perişan olmuş. Hiç umurunda değil. Bakın bu beş madde, Selçuk Bey'in eğer İlave söyleyeceği şeyleri varsa partisi olarak mutlaka onu da dinlemek isterim ama bizim parti olarak hassasiyetimiz bu beş maddeyle alakalıdır. Bütün Türkiye'ye buradan ilan ediyorum. Bir talan düzeni geliyor Türkiye'ye. Korkunç bir talan düzeni geliyor ve yarından itibaren mecliste görüşülmeye başlanacak. Ve lütfen bütün Türkiye dikkatini meclise teksif etsin ve orada yapılan tartışmaları görsün ve bu iktidara sandıkta hesap sorsun. Son bir şey daha uzatmayacağım. Aslında bu yasanın arkasında ne var biliyor musunuz? Bir başka rant mekanizması var. Şimdi size onu göstereceğim. Bundan birkaç yıl önce Erdoğan Birleşik Arap Emirlikleri ile bir anlaşma imzaladı. Anlaşma da burada. Bu anlaşmanın ben size Arapçasını göstereyim. Türkçesi de elimde. Erdoğan böyle bir anlaşma imzaladı.
Bu Birleşik Arap Emirlikleri'ne verilmiş bir kapitülasyondur. Bütün Türkiye görsün bunu. Arapçası burada, Türkçesi elimde. Birleşik Arap Emirlikleri'ne verilmiş bir kapitülasyondur. Nedir bu kapitülasyon biliyor musunuz? Diyor ki Erdoğan, sen diyor getir diyor şirketlerini Birleşik Arap Emirlikleri'nden, paranı da getir. Bunlar diyor gerekirse Türkiye'deki benim yandaşlarımın ortakları da olabilir. Amerikalı emperyallerin ortakları da olabilir. Getir bunu diyor. Ve bu sözleşmenin içerisine koymuş. Ben diyor sana hızlı ruhsatlandırma vereceğim. Çabucak ruhsatlandırma yapacağım sana diyor. İşte getirdi bunu yasaya koydu. Aynı zamanda istediğin araziyi vereceğim sana diyor. Hemen el koyacağım vereceğim diyor. Koymuş bunu sözleşmeye. Yasaya koydular. Ç E D raporları artık sizin için problem olmayacak diyor. Ç E D'leri de halledeceğiz diyor. Yasaya koymuşlar. Bakın son derece önemli. Şimdi burada eminim sevgili dostum da aynı şeyi teyit edecek. Nadir metallerle ilgili bakın. Nadir toprak metallerini vereceğim size diyor. Bakın maddede var. Sözleşmede var. Araplara diyor ki ben sana nadir metalleri vereceğim diyor. Onun için yasa çıkartıyorsunuz. Ve peşkeşin aslında zeminini iki üç yıl önce hazırlamışlar. Ve ondan sonra ne diyor biliyor musunuz son maddede? Olur da diyor biz sizinle uzlaşmazsak, bir problem çıkarsa o problem neticesinde mahkemeye falan gitmeyeceğiz diyor. Biz bunu diyor istişareyle çözeriz, uzlaşırız, anlaşırız. E biz Londra'dan, tefeciden para aldığımız zaman mahkeme neresi? Londra mahkemesi. Arap'la anlaştığın zaman, Birleşik Arap Emirlikleri'yle anlaştığın zaman mahkeme falan yok. Arap usullerine göre çözeceğiz. Oturacağız onlarla e, sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Uhuletle, suhuletle çözeceğiz. Ya bunu anlaşmaya koymuşlar. Bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anlaşmasına koymuşlar. Bir madde daha var. Diyor ki gizlilik esası. Bununla ilgili şirketlere dair tam bir gizlilik söz konusu olacaktır diyor. Yarın biz bir rant tespit ettiğimizde, bir soygun ve talan tespit ettiğimizde bir dakika diyecek. Zaten bir anlaşma var. Bu anlaşmayı da parlamento oyladı. Dolayısıyla hesap falan soramazsın. Özetle bir talan düzeni geliyor. Yarın parlamentoda inanılmaz bir süreç başlayacak. Bütün Türkiye, çoluğunu çocuğunu düşünen, istikbalini düşünen, doğasını düşünen, Türkiye'nin ruhunu düşünen, Türkiye'nin geleceğini düşünen herkes istisnasız dikkatini Ankara'ya teksif etsin ve parlamentoda olanları izlesin. Biz canla başla milletin bize vermiş olduğu yetki ve selahiyetle ve sorumlulukla bu sürece hayır diyeceğiz.